Arkadaşlar merhaba. Yeniden bir yolculuk videosuyla birlikteyiz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Bugünkü aracım biraz farklı. Farklı bir araç sürmek istedim. Aracımız Mercedes. Eski bir Mercedes klasik. Şu şekilde. Bunu deneyimlemek istiyorum. Bu aracı kullanmak istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde hemen otogardan çıkıp Kocaeli'ye doğru gidelim. Otobüste klimamız var mı onu da bilmiyorum. Eski bir otobüs. Arkadaşlar hemen sinyalimizi veriyoruz. Sola dönüyoruz ve gazlıyoruz. Kocaeli'ye doğru yola çıkıyoruz. Arkadaşlar önümde online oynayan iki kişi daha var. Onlarla birlikte yolculuğumuza yağmurlu bir günde başladık ve devam ediyoruz. Az daha çarpıyorduk. Nasılsınız bakalım, neler yapıyorsunuz? Yorumlarda sizi göremiyorum. Daha doğrusu yorumlara diyecektim, yorumlara gelmiyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz Zorro Efsanesi ailesi olarak her geçen gün büyüyoruz. Her geçen gün adım adım ailemiz büyüyor. Sizden bazı ricalarım var. Nedir bunlar? Lütfen abone olun. Beğen butonuna basın. Ve aynı zamanda of çarptık.
Sağdan çıkın.
Ve aynı zamanda paylaşırsanız, arkadaşlarınıza önerirseniz çok çok memnun olurum. Gerçekten sizin için uğraşıyorum, içerikler üretiyorum. Bu videolar tamamen sizin için yapılan videolardır. İzleyin, güzel sohbet, muhabbetlerimiz oluyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Çok daha güzel işlere imza atıyoruz. Kanalımızda Euro Truck Simulator videolarımız da başladı. Bu arada onu da müjdesini vereyim size. Ona da başladık. Daha çeşitli farklı oyunlarda yükleyeceğim. Bazılarını satın alacağım ve YouTube hesabımızı çok daha canlandıracağız. Çok daha çeşitlendireceğiz. Yeni bir kanalız. Yeni yeni paylaşımlarımız devam ediyor. Biliyorum siz de destek vermek istiyorsunuz. Ancak birazcık daha fazla desteğinizi istemek zorundayım arkadaşlar. Evet, bu arada yola devam ediyoruz. Önümüzde bir otobüs var. Bu otobüsü sollayıp önüne kırıp kıralım mı önüne? Kırmayalım, boşver. Trafik canavarı olmaya gerek yok değil mi? Trafik canavarı olmuyoruz. Arkadaşlar 293 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Önümüzde polis aracı var. Polis otosu var. Polis otolarına dikkat etmemiz gerekiyor. Neden dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü ceza yazma oranları çok yüksek. Az daha çarpıyorduk bu arada. Çarpsaydık bir ceza daha yerdik. Of of of, çok virajlı bir yer. Ama Mercedes, bu eski model Mercedes'in yol tutuşu gerçekten çok iyi. Freni çok iyi. Yani beğendim. Kendi adıma söylemem gerekirse gerçekten beğendiğim bir araç oldu. Şu önümüzde yavaş giden otobüsü de geçelim dedik ama çarpa çarpa bir hal olduk gerçekten. Çok sert çarptık. Sollayalım derken dikkat, direksiyon hakimiyetini kaybettim maalesef. Ve bir kazaya sebep oldum. Bunun için üzgünüm. Bak çok yavaş gidiyor yani. Burada ben bu adamın peşine takılırsam yolculuk çok çok uzun sürer. Yolcular da sıkılır. Ben de gaz köklüyorum yani. Önümüzde bir otobüs daha. Otobüsle şöyle sağdan çaktırmadan sollayalım. Yolda şeyler vardı. Hem şu makine vardı hem de yol işaretleri falan vardı. Ani bir kırmak zorunda kaldım. Neyse yine çarptık ya. Yine de fena çarptık. Yağmur halen devam ediyor. Yağmurlu bir gün.
Çok fena çarptık. İşte virajlı yollarda hız yapmamanın asıl sebebi, yani yapılmamasının asıl sebebi budur arkadaşlar. Yani aniden insanlara toslayabiliyorsunuz. Gerçek hayatta da bu böyle bu arada. Dikkatli olmakta fayda var. 135 kilometrelik yolumuz kaldı. Hız sabitleyicimi açtım ve yoluma devam ediyorum. Hız sabitleyiciyle tabii ki şu virajlı yolda daha iyi ama normalde gerçek hayatta virajlı yolda hız sabitleyicisi açmak çok da mantıklı değil. Yani çok düşük bir kilometrede açarsanız her neyse ama normal hayatta ben denemeyin derim. Çünkü alışırsın, bir aniden sivri bir viraj olur. Çok sivri virajlar oluyor bazen. Olur, gidersin adama çarpmak zorunda kalırsın yani. Hemen R'ye atalım, biraz geri çıkalım. Bizdeki araç şöyle. Selam veriyoruz dostumuza. Selam verelim derken sağ sola çarpacağız. En iyisi yolumuza bakalım. Evet arkadaşlar, Kocaeli'ne geldik. 85 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Kısa bir mesafe kaldı yani önümüzde. Şehre giriş yaptık aslında. Şuradan şehri görebiliyorsunuz. Bu arada Semiramis yine yanımda. Semiramis çok fazla konuşmuyor bugün. Konuşunca kızıyorsun kaptan. Semiramis oğlum, boş yaparsan kızarım tabii ki sana. Ya kaptan, ben ne desem sen boş konuşuyorsun diyorsun. Ben de seninle küstüğüm için seninle konuşmak istemiyorum. Oğlum öyle şey mi olur? İnsan kaptanla küser mi? Böyle saçma bir şey olabilir mi ya gerçekten?
Ne yapayım kaptan? Muavinlerin de bir kalbi var. Ya tamam Semiramis, valla sana bir dokunduk bin ah işittik. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Sarı bir otobüs önümüzde, yani hiç dikkat edemedim, yani hiç göremedim karanlıkta. Niye hız sabitleyicisinden çıktı bu? Fren mi yaptım yanlışlıkla? Evet arkadaşlar, 41 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Yolculuğumuzun sonuna doğru yaklaşırken yağmur da şiddetini arttırıyordu. Şiddetini arttıran yağmur yolu Kocaeli'nde kaygan bir yol oluşmasına sebep oldu ve zincirleme bir trafik kazası gerçekleşti. Trafik kazasında 10 ölü 5 yaralı. Of, ne yapıyor ya gerizekalı ya. Tosluya tosluya geçiyor. Ben de ona çarptım ya, o yüzden öyle yaptı. Lan oğlum sen dua et benim Setram yanımda. Setram'ı seni var ya toz duman ederdi.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik. Kocaeli'ne geldik. Şöyle biraz genişten alalım ki rahat parkımızı gerçekleştirelim. Evet. Anonsumuzu yapalım.
Sayın seyirciler,
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.
aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj listenizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Hoşça kalın. Kendinize çok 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 fazla iyi bakın.
Esenlikler.